Ya.
Arkadaşlar yayındayız.
Bir saniye bir şey konuşuyoruz. Ne yapmadan?
Türkiye'nin ve dünyanın en çok izlenen YouTube yayını Üçgen Masa'ya hepiniz hoş geldiniz. on yedinci bölümüyle Üçgen Masa sizlerle. Ve bugünkü konumuz The Lord of the Rings.
Sen sunmadın.
The Lord of the Rings. Merhaba. Sarper Salt'ın bugün yayına farklı bir odadan katıldığını görüntülüyoruz. Sarper, bugün nereden katılıyorsun yayına?
Öbür şantiyemden katılıyorum. İsmi Soga. Dar es Salaam kentine elli üç kilometre uzaktayım. Yarın tatil günüm olduğu için buraya geldim. Yarın günümü Dar es Salaam'da gezerek geçirmeyi planlıyorum. Ya nasıl izlemez Lord of the Rings'i?
<laughs> Hala orada mısın?
Ben bunu hazmedemiyorum ya.
Bebeğim, sen Müge Anlı izliyor musun?
İnanamıyorum ya. Müge Anlı'yla bir tutuyor Lord of the Rings'i. Arkadaşlarımızı bitirmek istiyorsan uzatmana gerek yok böyle sorularla.
Sarper, sen bak bir dahaki Müge Anlı konumuzda ben de sana soracağım.
İstersen bitirebiliriz hemen.
Diyeceğim ki bin üç yüz bölüm Müge Anlı'yı izledin mi izlemedin mi? Çıkar göster diyeceğim.
Aslında Müge Anlı on saatlik bir şey değil. Sürekli var olan bir şey ve benim Müge Anlı'ya ayıracak o kadar vaktim yok yani.
Tamam. Önemli konular işle. Palu'yu izle.
Palu ailesini daha önce izledim. Şu an hatırlamıyorum detaylarını ama böyle psikopat, manyak bir aileydi yani.
İnanılmaz, inanılmaz zeki bir tartışma orada ilerliyor.
Kimin ne olduğu belli değil.
Müge Anlı'yla Yüzüklerin Efendisi izlemek kıyaslanıyor sevgili izleyiciler.
Benim için o kadar kıymetli ki izlersem eğer bir daha ilk izleme zevkini yaşayamayacağım diye henüz izlemedim.
En çok Aslı seviyor.
Gerçekten ben de seninle birlikte heyecan.
Bak bir sus. Beni takdir etme. Beni dinle. Başka bir şey istemiyorum senden. Lütfen bir dinle ya.
Konuğumuzu çağırmalıyız, konuğumuzu.
Hayır, bun, bundan önce kimseyi çağırmayacağız. Sizi de mutlarım valla.
<laughs> Ne yapıyorsun sen ya? Hayır, lütfen buna müsaade edemem ben. Aslı neden mutlamıyorsun?
O da diyor ki Allah seni belanı versin.
Ya anlamıyor kimse bir şey.
Ve karşınızda Rufai Şahin.
İyi yayınlar herkese. Günaydın Ebubekir.
Günaydın, günaydın Rufai.
Günlerdir bu anı bekliyordum. Çok hazırlandım. Ofiste kendimi zor tuttum. Gülmemek için. O amca diyor ki yüzüğü yok etmek için Frodo mu yoksa sen mi daha çok çaba sarf etmiştir diyor, tamam mı?
Ya bir dakika açacağım, bir dakika ya.
Bir sus, bir sus ya. Bir sus ya.
Ya bir dakika Sarper.
Bir sus.
Sakin olur musun bir?
Sarper, birazcık sakin gitmemiz gerekiyor.
O da
Hadi anlat.
bak ne yazmış? Yüzüğü yok etmek için Frodo mu yoksa sen mi daha çok çaba sarf etmiştir? O adam da diyor ki Sam'in hiç faydası dokunmadı. O da diyor ki Allah belanı versin seni.
Ya zaten Sam götürdü. Sırtında taşıdı çocuk. Hele o şeyin dağın yamacında Frodo gitti zaten, bayıldı. Bak yani tansiyonum yükseldi şu anda. Sen ve Sam'e diyorsun ki düşün mesela diyorlar ki Ebu Bekir onur öğrencisi olarak Ahır'ından mezun olmadı. Allah senin belanı versin dersin.
Belanı versin derim ben. Belki de istemiyor.
Kendimden bahsetmeden önce tüm yetmiş milyon adına bir teşekkür yapmak isterim hepinize. Ee, bütün dünyanın içinde bulunduğu bu zor zamanlarda yüzümüzü güldürüp bizi neşelendirdiğiniz için bu programa ben, e, tüm izleyiciler adına teşekkür ederim öncelikle.
Sağ olun.
Demek
Biz teşekkür
Biz
ne demek?
ederiz.
teşekkür ederiz.
Buna katlandığınız için,
Bizleri sizler var ettiniz.
Biz teşekkür ederiz.
e, her şeye rağmen izleyebildiğiniz için, akıl sağlığınızı koruyabildiğiniz için.
<laughs> Deniz Bey gelmiş. Hoş geldiniz Deniz Bey ve demiş ki Gandalf adam olsaydı davasına ihanet etmezdi.
Hoş geldiniz.
Gri sakallı orta dünya soytarısı.
Bak, bak ellerim titriyor bak.
Anladığım kadarıyla Gandalf kötü biri.
Bak ellerim titriyor şu anda.
Aslı sen ne dediğinin farkında mısın? Namı değer Mitrandir. Bir dakika ya, Mitrandir Gandalf'ın atının adı mıydı?
Tamam. <laughs> Demiş ki Rufai Bey'e bir sorun var. Gandalf neden kuşları ilk bölümde çağırmadı?
<laughs>
Gan Kuş ne ya?
Abi kuş mu o ya? Papağan de. Papağan de de kurtulalım. Kuş mu o?
Kuş nedir ya?
Kuş ya.
Can Bey, bu yayında siz çiğ çiğ yenilirsiniz
Kuş lan bak Allah aşkına
Serçeler,
anladığım kadarıyla.
o kuş.
serçecikler, <laughs> serçecikler.
Kuş dediğin kanaryaya kuş dersin. Papağana kuş dersin. Kartal o kartal.
Serçeler kuştur.
Kartal, koca kartal. on beş metre kanat genişliği var, kuş diyor ya.
Serçeler kuştur. Bence kartal demek de olmaz onlara. Onların bir adı var.
Oraya zaten geleceğiz.
Söyle.
Bak şimdi yine bak tansiyonum bir yükseliyor şu an. Ve Datça Belediyesi bunu çok güzel bir şekilde açıklıyor. Onu da okuyorum.
Yüzüğü neden? Kartallar taşımadı.
Kartallarla götürmediler.
Vallahi çıktı bak. Hah.
Heh, yaz. Heh, heh.
Yüzüğü neden kartallarla götürmediler nokta com.
Heh, aynen bu. Gördün mü? Böyle. Kuş değil bir kere bu kartal. Kuşla götüremezsin daha.
<laughs> Bir kere bu logoyu biraz ben teessüfle karşılıyorum.
Kuşun küçücük bir şey.
O kartal bu kartal olamaz yani.
Zaten o sen bunu böyle Uber gibi kullanamazsın kartalları. Gel babam biz gideceğiz. Öyle bir şey yok yani.
Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Ben burada hiç kimseyi aşağılamadım. Ben sana övgüde bulundum. Senin bu süreci ne kadar başarıyla yönetebileceğini vurgulamak istedim o sözlerimle.
Kurban olurum sana.
Ama sizler beni, ben bu yayını terk ediyorum.
Oy. Ne olur gitme.
Tamam, görüşürüz. Hoşça kal.
Ne olur gitme.
<laughs>
Bak Sauron, ya bu Sauron çok edepsiz bir adam ya. Vallahi bak sinirleneceğim yine. Kuşları gönderiyor. Bunların yerini tespit ediyor. Sonra çığ düşürüyor bunların üstüne. Sonra Gandalf diyor ki bak Moria madenlerine gitmiyor. Orası çok sakat diyor. Orada sıkıntılı şeyler var diyor.
Evet, niye gittiler ya Moria madenlerine?
Çığ düşürdü adamın üstüne. Yolu kapattı Sauron. Ondan sonra dediler ki ne yapacağız? Sonra Gandalf şurada şöyle bir şey diyor ki buna diyor yüzük taşıyıcısı karar versin diyor. Frodo da tabii saf. Hiçbir şeyden haberi yok. Diyor ki hadi Moria'dan gidelim. Ondan sonra Gimli heyecanlı heyecanlı diyor ki Moria'da diyor bak diyor benim diyor amca çocukları var diyor. Bilmem neler var diyor.
Ah Gimli ah.
Acayip diyor sizi sizi ağırlayacağız diyor. Böyle var ya krallar mırallar bir giriyorlar abi her yer iskelet.
Bizleri izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederiz. Benim keyif aldığım bir yayın oldu. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Pazartesi görüşmek üzere.